Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Asal eksenleri çakışık ince kenarlı mercek ve çukur aynadan oluşan düzenekte merceğin asal eksenine paralel olarak kırmızı ışık ışın gönderilmiştir. Kırmızı ışık kendi üzerinden geri yansıdığına göre hangileri doğrudur diyor. Şunları arkadaşlar birazdan kullanmak üzere çoğalttım. Şimdi şöyle yapalım. Başlangıçta ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel geldiği için şöyle kırılan ışın ince kenarlı merceğin odağına gidecektir. Yani şu nokta ince kenarlı merceğin odak noktasıdır. Sonra çukur aynada yansıdıktan sonra kendi üzerinde geri dönmesi için geldiği noktanın çukur aynanın merkezi olması lazım. Yani şurası merkez çukur diyelim. O zaman birinci yargımız doğru oldu. Şimdi ikinci yargıya bakalım. Kırmızı yerine mavi kullanırsak biz biliyoruz ki renklerde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor sıralaması vardı. Yukarıdan aşağı indikçe kırılma artar. Kırılma arttığı için de odak uzaklığı azalırdı. O zaman kırmızı yerine mavi ışık gönderdiğimde kırmızı şu şekil kırılıyorsa, örneğin şöyle kırıldı kırmızı ve kendi üzerine geri döndü. Mavi ışık biraz daha fazla kırılacaktır. Bu da odak uzaklığının küçülmesi demektir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar çukur aynanın merkezi bu noktaydı. Burası çukur aynanın merkezi olmadığı için bu ışın kendi üzerinden geri dönemeyecektir. Yani izlediği yol değişmiş olur. İkinci yargı doğru olur. Üçüncü yargıya bakalım arkadaşlar. Aynanın tepe noktasıyla odağın mercek noktasına konulursa. Yani şurası ince kenarlı merceğin odak noktası olduğunu düşünelim. Biraz sola doğru çekmişiz. O zaman bu ışın odak noktasına doğru şöyle kırılacaktır. Şu an asal eksene paralel, asal eksenin tepe noktasına geldiği için eşit açı yaparak yansıyacaktır. Sonra ince kenarlı merceğe tam odak noktasından geldiği için asal eksene paralel gidecektir. Yani ilk geldiği doğrultuya paralel gider. Üçüncü yargı doğrudur. Cevap E şıkkı olur.